Taci Bey, attığınız konumda burası.
Benim. Ee, siz gelin içeri gelin. Şimdi e, isminiz?
Süleyman.
Süleyman'cığım. Şimdi evi kaç demiştik biz sana, kaç artı bir demiştik?
üç artı bir.
üç artı bir mi lan burası acaba? Burayı salon olarak kullanabilirsiniz ama ev arkadaşlarınız da var. Yeri çok çekmeyin. Adamı yatağından niye çekiyorsun? Böyle gelelim mi?
Efendim yerdekiler?
Yerdekiler dekorasyon. Merdiven başlı lütfen lütfen. Burası da çocuk odası.
Evet.
Acıktınız mı bu arada?
Yok efendim, yok yok.
Benim geçen bir adam vardı arkadaş. O da ev bakmıştı. Şuradan şuraya perde çek, yengeyi at içeri. Hoppa. Burası kapı. Kapımız herkese açık. Bak anladın espriyi.
Tabii.
Kapımız herkese açık. Bu ne lan böyle bir şey ya? İyi bunu kullanıyorum. Burada bir odamız daha var. Çık. Orada bir çift arkadaşımız var da şey yapma. Duvarlarımızda sanatsal çalışmalar da var. Mesela bakın iki yumurta bir sosis. Burada da satanist ayini yapılmış. Kaç burcu kaç?
Fiyatı ne kadar efendim?
Fiyat. Konuşuruz ya.
Kaç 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 kaç. E, Taci Bey, Taci Bey.